Şu anda Kemal Ustam limonlarla portakal, şeker hepsini evet mücadele ediyoruz.
Mücadele ediyoruz.
Gerçekten öyle. Hani hiç böyle kendisinin suyunu sıkmak için bile makine kullanmadan tamamen el lezzetiyle, el usulü yaptığımız bir limonata bu.
<laughs> Doğru.
Evet. Ve gerçekten bugün yine dedim çok <laughs> kullanacağım diye ekip arkadaşlarım da hatırlatıyorlar. Az sonra da dondurmaya geçeceğiz. Daha sonrasında waffle'a geçeceğiz. Böyle tüm gün meyve salataları yapacağız. Harika lezzetler. Harika lezzetlerle devam ediyor olacağız. Şimdi limonatamızın tabii ki hemen su getiriyorum.
Biraz su alabilir miyim ben? Su arkada, orada.
Buradan mı getireyim?
Hı. Evet.
Burada su yok, burada var. Bunu vereceğim.
Heh. Dökün biraz. Kafi.
Ve suyumuzu da azar azar ekliyoruz.
Şimdi evet. Şimdi bunların kabuklarını sıkacağız böyle.
Tamam.
Tekrar orada şimdi banyo yaptıracağız onlara.
Bunları tekrardan banyo yaptıracağız.
<laughs> 3 defa banyo yapacağız öyle.
Peki. Ben bunlardan o zaman birkaç tane daha çıkartayım mı?
Bir tane daha çıkartın siz.
Heh, o alttakini <laughs> alayım. Evet.
Ben böyle geleyim.
Tamam.
Şimdi ona su ilave edeceğiz.
Buna su ilave edeyim. Ben de oradan buraya mı geçireyim?
Evet. Sizi orada banyo yaptım. <laughs>
Tamam.
Biraz daha. Biraz daha, biraz. Tamam.
Hemen ben de banyo yaptıracağım. Hemen geliyorum, bir elimi suya tutayım çünkü sütün ve diğer malzemelerin tadı geçmesin. Evet. Peki burada da yoğurmamız gerekecek değil mi?
Tabii orada da yoğurmamız gerekir ki.
Hı hı. İyice çıksın.
Tabii. Sonra en son tülbentten süzeceğiz.
Oo. Ha, bu aşağıdaki tülbentimiz o yüzden mevcut.
Evet, evet.
Süper. Gerçekten tekrar diyorum, hiçbir meyve sıkacağı herhangi bir şey kullanmadan tamamen elimizle <laughs> yapacağımız.
Doğru. <laughs>
O yüzden de aslında herkesin evde çok kolaylıkla sadece birazcık sabırla yapabileceği bir limonata.
Muhakkak.
Ev usulü.
Ben oraya geçeyim, siz bunun şekerini eritin.
Tamam.
Biraz da güç ister.
Evet. <laughs> Burayı.
<laughs>
Şimdi özetleyeyim, reklama geçecekmişiz. Kemal Ustam, neler yaptık?
Evet.
Biz ilk başta sütümüzü birazcık ısıttık. İçine şekerimizi ve salebimizi ekledik ve dondurmamıza başlamıştık aslında.
Salebimizi koyduk, ekledik. Evet.
Efendim? Bu dondurmamızın özetiydi. Dondurmamızı yaptık. Daha sonrasında limonatamız için evet çok özür diliyorum.
Çilekliyi hazırladık.
Çilekliyi hazırladık. Çileklerimizi, yarım kilo çileğimiz vardı. Blender'dan geçirdik. İyice kendini bırakıp böyle bir Şöyle göstereyim. Su kıvamına, krema kıvamına geldiği zaman da içine şekerini ekledik ve iyice karıştırdık. Daha sonrasında da burada limonatamız için başladık. Şekerimiz ve limon kabuklarımızı rendeleyip iyice yoğurduk. Böyle renginin çıkmasını sağladık ve bir tane de portakalımızı eklemiştik. Daha sonrasında limonlarımızı ve portakallarımızı 8'e böldük. İyice karıştırdık.
Evet.
Ellerimizle yoğurduk tamamen. Ve şu anda banyosunu yaptırmaya devam ediyoruz.
Şimdi evet. <laughs> Bir banyo daha yapacağız.
Sularımızı alıp aynen öyle bir banyoya daha yapacağız.
Evet.
Şu anda bu ikinci banyomuz olacak.
İki oldu. Sonra bir daha yapacağız. Ondan sonra süzeceğiz.
Sonrasında bir daha yapacağız. Evet.